Bugün yemeğe tat vermek için kullandığımız tuz bir zamanlar servet değerindeydi. Altın mı? Gümüş mü? Hayır. Tuz dünyanın en değerli madeniydi. Tuz için savaşlar çıktı, imparatorluklar yükseldi ve düştü. Tarih boyunca tuz sadece bir baharat değil, aynı zamanda bir para birimi olarak kullanıldı. Eski Romalılar askerlerine maaşlarını tuz olarak ödüyordu. Latince salarium, maaş kelimesi buradan geliyor. Orta Çağ'da tuz yolları İpek Yolu kadar önemliydi ve şehirlerin yükselişine neden oldu. Afrika'da altın ve tuz birebir takas ediliyordu. Evet, bir kilogram altın eşittir bir kilogram tuz. Tuz üretimi devlet tekeline alındı. Çin, Roma ve Fransa'da tuz vergisi halkı isyan ettirdi. Gandhi'nin ünlü Tuz Yürüyüşü, İngiliz sömürgeciliğine karşı büyük bir başkaldırıydı. Bugün ise tuz neredeyse değersiz ama hayatımız için vazgeçilmez. Sence geçmişte başka hangi şeyler bugün olduğundan çok daha değerliydi? Yorumlara yaz.